Biliyorsun Girit'in fethi de problemli oluyor, elden çıkması da.
Evet.
Yani Osmanlı'nın 17. yüzyılıyla 19'un sonu 20'nin başı Girit meselesidir. Şimdi 1645'te Sultan İbrahim devrinde Girit'e çıkıyorlar. Bu meşhur Yusuf Paşa var, Deli Hüseyin Paşa var.
Hı.
Ersin Gülsoy'un güzel bir kitabı vardır. Girit'in Fethi diye arşivde doktora yaptı uzun süre. Baştan Hanya, Resmo gibi kaleler alınıyor, Kandiye alınamıyor. Fakat ilginç bir şey şu.
Bu Kandiye şarkısı.
Bu Kandiye'nin alınması 25 yıl sürmüş. Diğerlerini kısa sürede almışlar. Kandiye
Zaten şu şeyi verir misin bana? Güfteyi. Bak ne diyor. Begaziler vezir geçti Girit'e.
işte bu şeyi anlatıyor.
Bir vezir gitmiş.
Şimdi uzun süre Girit anlamıyor.
Hı.
Venedikler ne yapıyorlar? Geliyorlar Çanakkale Boğazı'nı kapatıyorlar. İstanbul'a bu sefer yiyecek gelmez oluyor. Yani çok problemli olmuş ve Girit yüzünden birçok vezir azledilmiş. 1666 Kasım'ında meşhur Köprülüzade Fazıl Ahmet Paşa Girit'e geçiyor.
Bu o değil mi? Vezir geçti Girit'e diyor.
Ve 3 yıl adada kalıyor yaklaşık.
Sadrazam orada.
3 yıl. Ancak öyle en son 6 Eylül 1669'da teslim oluyorlar. 27 Eylül'de de kaleyi veriyorlar bize. Ama Kandiye bütün Avrupa'da bir Haçlı Seferi fikrinin doğmasına sebep olmuştur. Mesela Fransa bizim müttefikimiz gibi görünürken Girit asker gönderiyor. Güneş Kral zamanında, 14. Louis zamanında.
Ha.
Yani ve çok problemli olmuş fethi. Çok zor olmuş.
Bak savaşı anlatıyor.
Evet.
Begaziler vezir geçti Girit'e. Neler gördü gözün ne görür Girit. Yarar yiğitleri vardır Kendü'de, Kandiye. Taş tunç olsa su olur erir Girit. Hünkârımız İskender'i zamandır. Düşmene kılıncı gayet yamandır. Nara düşmüş çevre ya ne dumandır. Sanki bir ejderdir bağırır Girit. Ne sarp imiş ol kafirin binası. Şey mi diyor bu? Kandiye Kalesi herhalde. Yanar imiş koya o yıkılası. Asumanda toplarının sadası. Uhud gazasından dem vurur Girit. Yani Uhud'da şey yapıyor.
Ama dil çok güzel.
Hı?
Sözler çok.
Bunlar şey,
Çok güzel.
Çok.
Evet.
bunlar aşık musikisi.
Evet.
Bunlar halk müziği veya saray müziği, divan müziği değil.
Yani lütfeyleyip yazacağın kitap ileride.
Hı? İnşallah. Mehmet'in mucizatı böyledir. Evliyalar sırrı İslam iledir. Beglerin dahı himmeti böyledir. Yalnız vezin hataları var şeylerde. Alınmaz mı dahı ne durur Girit? Ali dir der, yani şairin ismi. Derunu dilden ya Allah, umarız fazlını senden ya Allah. Bundan sonra görelim ki inşallah, aman aman diyor çağırır Girit.
Çok büyük şey olmuş, dert olmuş.
Çok şey var. Mesela ben bu notalı olanları görmemiştim de sen bu yayınladığın notası olan.
Neyi? Yayınlamadım ki hiç.
Yani çaldırdığın şimdi.
Ha.
Fakat güftesi olan birçok şey var bu dönemden.
Çalınmadı, okudu abi.
Şiir var. Girit'le ilgili şeyler anlatıyor bir sürü.
Bizde dünya kadar savaş şarkısı vardır.
Evet. 25 yıl sürerse ne olur?
Hayır, sadece Girit değil, birçok şey için var.
Hayır, hepsi var da burası en büyük problem olanı.
Tabii müzik de çok şey yapıyor.
Bu Bobovski'den.
Orduyu harekete geçiriyor.
Hocam bunlar ordu için değil.
Müthiş.
Bunlar kendisi çalıp söylüyor.
Kendileri de çalıyor ama yani bu bir hava, atmosfer.
Kendi çalıp söylüyor. Yani bu mehter falan değil bunlar. Ama kendi bu.
Ne yapacak hocam akşam?
Yani
25 yıl düşünün, bir asker kazara genç bir askerken 1645'te Girit'e çıksa. 25 yıl kalmış.
ha.
Ve Girit seferi kale kuşatmasıyla geçiyor. Yani cepheden bir şey yok. Lağım denilen tüneller kazılıyor. Tünelin içinde oturuyorsun, bekliyorsun, siperlerde bekliyorsun. Uzun tabii deniz tarafından takviye alınan bir kale Kandiye.
Evet.
Osmanlı Deniz Kuvvetleri kesemiyor. Ve şey olmuş. Birçok vezir-i azam bu yüzden azledilmiştir. Yani Girit'i alamadı diye.
Girit.
Çünkü Çanakkale Boğazı'nı mesela onu da söyleyelim. İlk Çanakkale müdafası bizim 1656'dadır. Venediklere karşı Çanakkale Boğazı'nın girişini kesmişler. Köprülü Mehmet Paşa gidiyor ve kuşatmayı kaldırıyor. Çünkü kuşatmayı kaldırmadığımız takdirde İstanbul'a yiyecek gelmiyor ve şehir aç kalıyor. Tabii son dönemde de mesela sende de bazı belgeler vardı. Leyha üzerine leyha var biliyorsun Girit. Rumlardan kaynaklanan sende duruyordu.
Ne oldu onunla? Ben arşive mi verdim onları ben?
Bilmiyorum Ahmet Paşa'nın falan leyhaları.
Kime soralım sendeki şeyi kime
Ay galiba bir yere verdim onları ben. Bende yok.
Yok vardı da
soralım?
Ay az bir şeydi canım.
duruyordu.
Birisine verdim yani. Bir Sadrazam'ın ailesinden gelmişti. Bir arşive verdim galiba onları ben. Harun bir daha istiyorlar başta ama bir zahmet bir boş ritim bulun başta. Dam diye esere girmeyin. Çünkü bunlar Erhan bu <clears throat> Harun'un okuduğu parçayı şey yapanlar bunlar çoyur çalıyorlar. Çoyur şairleri. Çoyur bağlamayı andıran
Şu mu? Kitabın üzerinde var bir şey.
gibi. Bu şeyin resmidir.
Birin dizi.
Brindisi'nindir bu.
Evet.
Şuna benziyor. Ama bu yani o devirde Brindisi bunu yaptığında artık çoyur yok. Şu çalgıyı büyütelim arkadaşlar.
Tabii o.
Peki o nedir?
Yani hayali bir şey yapmış. Bağlamamsı bir şey. Çünkü o devirde bağlama da yoktur. Bağlamanın girişi sonradır bize.
Bak şiş kebap yap. Mangal da var orada.
Mangal.
Mangal var.
Büyütecek miyiz arkadaşlar şu çalgıyı?
Benim bu kitapta saz aletleri var. Bir tanesini de yanlış yazmışım. Onu düzeltiver.
Aa, bakarız. Ha, yaklaşalım biraz. İşte şu elindeki şu. Ortaya delik falan koymuş. Brindisi biraz hayali yapmış.